Dokuz canım.
Nereye gidiyor?
Bir tane var sıt sağda.
Uy. Daha bir tane daha var.
Evet, City'de.
Var sağda.
A boş, A boş, A boş, A boş.
Aa, geçsenize.
Gel koş.
Smoke bitiyor. Smoke bitiyor. Koşun.
Senin ben an...
Şeyden önden gelecek. Evet, evet. Aynen oradan gelecek.
Yat Gürkan yat. Üstüne çıkıyor. M dört var önünde.
Ne oluyor kanka? Kanka nasıl ya?
Kanka inanılmaz ya. İnanılmaz kanka.
He?
Dalga mı geçiyorsun ya?